Siz rank mı kasıyorsunuz?
Vallahi rank kasıyorum. Yani rank kasıyorum derken öyle seri yerlere atlamıyorum, hızlı yerlere atlamıyorum. İlk başta ölmek istemiyorum yani.
Ha, anladım, anladım.
Anlatabildim mi? Yani lootumu yapıp ondan sonra şey yapmak istiyorum. Çünkü kaç birim fazla yiyorum.
Anladım.
44-45 falan gidiyor.
Anladım. Şuralar falan seni rahatsız eder mi?
Atlar atlamaz ölürsem.
Şurası rahatsız eder mi sizi?
Uçağın yönüne bakayım. Yok, uygundur. Olmazsa kaçarım. Uf, adamlara bak.
Olur. Olur.
Adam full Arap dolu yalnız, onu söyleyeyim. Sol tarafta o 100 100 100 100 yapmışlar şeyleri.
Araplar bu oyunda hayatın parçası ya.
هاي مو حرية، هاي مضرطه هاي.
Ya bıktım arkadaş ya. Duvarın arkasından beni vuruyorlar. Ulan saklanıyorum, ta gidiyorum Zarki'ye, Stayber'e saklanıyorum, bir şeyin dibine geliyor, orada beni buluyor.
Hello, motherfucker.
Ya arkadaş diyorum, bir de öldürmeyin, kullanmayın şu hileyi ya.
<laughs> ابراهيم لا.
Kendi dilini zor çözmüş. Hello motherfucker diyor ya. Allah'ın. Tövbe yarabbim.
He ya. <laughs> Dengesiz ya.
Bu Tackleberry kimdi ya?
Yani bu kadar sefil şerif.
Bir karakterdi bu. Polis karakteri miydi? Neydi? Tackleberry öyle bir şeydi. Polis akademisinde miydi? Neydi o?
Vallahi bilmem takılberi makılberi ama Araplardan nefret ettim artık.
Araplar evet sıkıntılı. Valla ben onları öyle hissettiğim zaman hile olduğunu yani eğer değiştirebiliyorsam yön değiştiriyorum genelde. Çok üstelemiyorum yani onları öyle illa vuracağım diye zorlamıyorum yani.
Ya sen zorlasan da zorlamasan da adamlar seni bulup vuruyorlar zaten.
Ya yok öyle bir şey abi. Sonuçta hani bir yerden sonra şeye kalıyor yani oyuna da kalıyor. Bazıları hem hileli hem kolsuz oluyorlar yani.
Zaten hileli ne demek ki? Kolsuz işte, oynayamıyor, hile kullanıyor.
Ha bravo ay.
Yani hile oynayıp da ne zevk alıyor ben merak ediyorum. Çünkü yasa dışı bir programla işte öyle yasa dışı bir programla seni oyun dışı bırakıyor.
Abi biz onu burada günlerce tartıştık ki.
Ne zevk alıyorsun ki sen bunu? Ben onu anlamıyorum.
İşte biz de anlayamıyoruz abi maalesef.
Yani
Seninle aynı konumdayız yani.
nasıl bir millet? Ben anlamıyorum bunları yani aynen öyle.
Ama onlar hayatları boyunca her...
Şerefsizler. Analarını Medine fukaraları sikmiş onlar. Nefret ettim artık. Bıktım ya.
<laughs> Abi çok yaşa.
Hem de yayın yemin ediyorum hem de yayın yapıyordu 50 yaşında. Dedim ya dayı ben de 38 yaşındayım ama dedim gözüm gözün nasıl görüyor dedim. Ya işin ucunda para oldu mu diyor, gözüm şeytan gibi görüyor diyor.
<laughs>
<laughs> Dedim o da iyi anasını satayım. <laughs>
İşin içinde para oldu mu?
Vallahi, vallahi
Pa
koptuk ama biliyor musun? Çok iyiydi yani.
yani ya o direkt şey.
Vallahi doğru. Öyle işte. Bu oyunu da yapanlara ben hastayım ya. Arkadaş çifte pompalı, çifte pompalı. Sanki ördek avına gideceğiz. Yok doğru.
<laughs> Abi bitirdin beni bugün. Tamam, çok yaşa Kur'an vallahi çok keyfim yoktu öyle bugün. Neşesizdim, iyi geldim vallahi ya.
<laughs> Bizim abi kopuyor vallahi. <laughs> Ama ya, yalan mı yanlış bir şey mi söylüyorum? Doğru değil mi?
Ya doğru doğru. Ördek avına mı gideceğiz dedin ya, ona yarıldım ya.
Bak yani anlayamadım gitti.
Allah.
İnsan adam gibi bir silah koyar şuraya. Yok.
Öyle ya.
Ondan sonra adam oradan Medineli koymuş beline sağlam geliyor ta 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 ta. Her taraftan görüyor seni pezevenk. Nerede olduğunu biliyor. Sen nasıl oynayacaksın onun karşısında? Dürbünün yok, hiçbir şeyin yok.
Kim abi ne söylüyor?
Ona sinir olurum. Yani bir adaletsizlik var. Hileyi hileciyle oynat kardeşim. Bizle ne oynatıyorsun? Bilmiyorum yani. Bu tokilerde de başım dönüyor ha. Yarım kilo rakı içmiş gibi dolan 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 dolan.
Valla Tokileri gezeceğime kulübeleri gezerim daha iyi. Küçük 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 uğraşamam onunla.
Vallahi billahi ya. Geze geze burada ben çıkıyorum buradan ya. Bu nedir arkadaş? İşkence çeker gibi. Zaten siz beni bırakmışsınız gitmişsiniz. Ben burada birisi gelse var ya uuu helvamı yersiniz benim buradan.
Geliriz geliriz. Yok yok geliriz abi, bir şey yok.
Bana yetişene kadar.
Bırakmayız yani. Geliriz biz de ölürüz, sıkıntı yok.
Ya Allah Allah geliriz biz diyor öldükten sonra ne fark ediyor?
Onun vitamini orada abi, keyifli olur.
Yani bende biraz kısmı şans yok yani bende biliyor musun? Her türlü gelir beni bulur yani.
Bizi satarsa kim satar biliyor musun abi? 3 numara satar. Rıdvan abi. Eksi almayayım diye var ya buradan Afrika'ya ışınlanır yani.
Adam söylüyor abi zaten. Abi adam söylüyor zaten ben gidiyorum 3 numaranın yanına işte adam gibi oynuyor.
Söylüyor söylüyor tabii tabii söylüyor. <laughs>
Tamam ben gidiyorum onun yanına beraber uzarız biz. <laughs>
Ulan çift satışa geldim.
Abi zaten biz yani ne açık açık söylüyoruz işte ne yapalım. Öbür türlü kısmet yok bizde. Derler yani kısmetsiz deveyi çölde kutup ayısı sikermiş diye. O kutup ayısı hep karşımıza çıkıyor amına koyayım.
<laughs>
Sıkıntı yani. Çölde kutup ayısının ne işi var? Çıkar abi karşına hiç.
Ay.
Sen de gel Ahmet, burada hastane gibi bir şey yok yani.
Hadi oğlum gir içeri.
Yalnız şey yok bu arada, dikkat ettim mi bana böyle peş peşe peş peşe adam vuran biri yok yani.
Hastaneden uzak dur, korona var.
Adam vuran biri yok yani.
Aynen peş peşe adam vuran biri yok. Harbi doğru.
Yani öyle bir 10-15 kilo lan yok şu ana kadar muhtemelen.
Niye biliyor musun?
Neredesin be? Vallahi
Sezon sonu ya, herkes yatıyor.
Kar 98.
İşaret atsana abi, geliyorum.
Abi Tokilerden.
Ben sana hastaneden uzak dur, korona var dedim, sen hastaneye girdin gene.
Abi ne yapayım, korona morona, Tokilerden nefret ediyorum ya.
Sizin hastane dediğiniz o 4 katlı bina mı?
Karşıda hapishane var. Karşıda hapishane var, gel buraya girelim. Atarımız yok, yatarımız olsun bari.
Yürü be.
Bu mudur budur.
Bir dakika ya, ben zaten oradayım. Hapishane benim için burası.
Aa, bakayım abi.
Abi büyük.
Sen buraya hastane diyorsan.
Yok değil abi, değil değil. O hastanedesin sen. Hapishane o karşıda kırmızı olan var ya, değişik.
Yok abi burası.
Biraz daha farklı rengi olan.
Ha ben oradayım işte. Değil.
Ben kocaman bir yerdeyim abi.
Yalnız bu arada araç varmış. Alanda geliyor.
Evet o da bir ikinci sıkıntımız.
Abi ne kadar uzakmışız ya, ben koş koş koş.
Abi sen hiç bakmıyorsun bile bize, gelsene gözünü seveyim beraber gezelim.
Ben sabahtan beri söylüyorum, diyorum ölsek helvamızı yersiniz.
Aynen.
Adam diyor ki yok abi biz yetişiriz diyor.
Siz buradan ben görüyorum. Siz berabersiniz. Ben ayrıyım.
<laughs>
Dipçik istiyorum hem de.
Var abi var. Bir kompansatör arıyorum sadece, o kadar.
Yalnız bak şimdi mantıksızlık nerede biliyor musun? Şimdi rank tek başına kasılmaz. Ya bu oyun ekip oyunu.
Bak tek başına biz kasıyoruz.
Ben onun için girdiğim zaman soruyorum yani.
Kasıyoruz da tarlaya atlayıp abi ağaca yatacaksın. Loot da yapmayacaksın öyle. Evden eve evden eve yatacaksın aşağı komple. Rank kasacaksın.
Ama kasıyoruz derken gene yanında biri var.
Ya fark etmez. Tek de yapabilirsin. Yani
Ben tek başıma çok yaptım.
Ya o da iş değil ki o kadar da yani. Şimdi ben onu atlayıp yatacağım, otlayacağım inek gibi. Ne işim var öyle oyun mu oynayayım?
<laughs> Ben öyle çok otladım.
Ne bileyim.
<laughs>
<laughs>
Ama kaçma konusunda her türlü.
Kaçarım diyorsun yani. <laughs>
vallahi yemin ediyorum beni burada bir bırakın şeyde savaşırken bomba çekip size atmayan ne olsun Rıdvan abi, bak söylüyorum sana burada.
Yani iyi bomba çıkıp senden de kaçarım oğlum.
Eyvah eyvah.
Ben düşmandan kaçıyorum, senden mi kaçamayacağım?
Eyvah eyvah.
Manyağa bak.
Ortalık karıştı.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Abi bir araba bulamadınız. Ben 3 bidon benzin aldım. Kaçakçı gibi benzinle geziyorum. Ne bu ya?
Abi ayarlayacağız, sıkıntı yok.
Yemin ediyorum 3 bidon, bak gel yanıma atacağım gör bak.
Ne yapacaksın abi 3 bidon benzin?
Abi kaçakçı gibi geziyorum.
Kendimi böyle açtım. Abi ne bileyim abi tapa bir bastım açıldı burada 3 bidon benzin, kendimi kaçakçı hissettim ha. Vallahi billahi.
Şey gibi banka mağdurları gibi dök yakacağım kendimi.
Yalnız burada hiç araba olmaması normal mi ya?
<laughs> Harbiden.
Araba yok mu?
Yok abi hakikaten yok. Ben buldum. Geliyorum sizi almaya.
Ya biri ipnelik yaptı, bütün arabaları topladı buradan.
Hadi gene.
Bak öyle dengesizler de var ha.
Biz şeye mesela ayrı ayrı yapıyoruz.
Abi atlıyorlar, 4 kişi 4 araba alıyor gidiyor.
Tabii tabii kimse takip etmesin diye. Biz de yapıyoruz abi onu. Şimdi küfür etmeyelim yani.
Bak yemin ediyorum öyle bir gruba geldim. Bak öyle bir gruba denk geldim. Atladık. 4 tane araba aldık abi. Dedim oğlum siz dengesiz misiniz? Yok abi al al sen dedi. Gel dedi. Aldık götürdük arabaları bir yere bıraktık.
Gel arkadan gelmesinler diye işte. Ha.
Bir arabayla tekrar geri döndük oraya. Öbür arabaları da aldık. Ay dedim sizin aklınızı sikeyim, öyle iş mi olur? Araba topluyoruz, işimiz yok.
Onlar bokunu çıkarmış abi. Böyle bir şey değil ya.
Abi harbi bak şaka yapmıyorum ha, ciddi söylüyorum. 8 tane araba oldu dedim ne yapacağız amına koyayım, parçalayıp satalım bari. Deli misiniz nesiniz? Araba topladık resmen. Ha, çoluk çocuk olsa diyeceğim ki tamam eğlencesine yapıyorlar. Kelli felli de adamlar yani. Dedim delisiniz siz amına koyayım. Başka bunun açıklaması yok yani.
Oğlum sen nereden geldin ya?
Yalnız şey enerji basın abi bu arada.
<laughs>
Canlarınız çok düşük.
Abi çok iyi ya. Bence de bir şey olmaz.
Abi enerjimiz. Adamlar gülüyor kopuyor, enerjileri full, ne basacaklar?
Çok iyi.
Dur ben arabaya basayım o enerji de bir tanesi gitsin bari. 3 tane bidon var, birini hibe edeyim arabaya.
At abi at ya. Sen ikisini at ya. Sıkıntı yok. O kadar ihtiyacımız olmaz ya. Zaten şey köprü möprü geçmeyeceğiz.
Ne yapacağım? Boş çantayla mı gezeceğim? Boş çantayla mı gezeceğim?
Abi yakında biri var.
O zaman bana bir...
Ha, önümüzde araba var bak. Basıyor mu kıçına? Bak gidiyor.
Sende de ne kulak var, nasıl görüyorsun, nasıl duyuyorsun? Gel lan buraya.
Ha ananı.
Abi ben ne dedim size? Dedim ya kısmetsiz deveyi çölde kutup ayısı siker diye. Ya rast geldi kutup ayısı.
Aynen.